Gidip bir bakmak lazım. Da ben işten çıkamıyorum işte. Geriye bir tek hafta sonu kalıyor.
E gidip beraber bakalım hafta sonu istersen.
Bakalım. Bakalım da. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum Zeynep. Üç kuruş para kazanıyorum.
Üç kuruş.
E üç kuruş tabii. Sen anladın beni. Üç kuruş tabii. Çıkar elektriği içinden, doğalgazı çıkar, suyu çıkar, kirayı çıkar, ne kalıyor? Ay yani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Öyle yaptım olmadı, böyle yaptım olmadı. Hani o yüzden...
Diyorsun ki ben biliyorum ne diyeceğini. Biraz daha böyle kalalım. Ben kenara para koyayım. Yazın çıkalım evimize, değil mi?
Ne annem ya? E hep böyle mi olacak Zeynep? Yani konuşmayacak mısın kadınla bir daha, bakmayacak mısın bir daha yüzüne?
Sence anne?
Yani iyi de...
Ya lütfen kapatalım bu konuyu. Lütfen.
Yağmur'un annesi bir şey demiyor değil mi?
Ya istediğin kadar kalabilirsin dedi. Ben de zaten bir zorluk çıkarmıyorum onlara. Her şeye yardım ediyorum. Öyle bir şekilde hallediyoruz.
Melis'le aranız nasıl?
İyi.
Başka?
Başka? Bilmem yani öyle çok düşünmedim aslında. Yani tuhaf geliyor tabii insana. Aslında çok farklıyız. Yani öyle tip olarak değil, karakter olarak da çok farklıyız. O yüzden bir garip geliyor. Ama hani düşünmemeye çalışıyorum fazla. Düşünmeyeyim, üstüne düşmeyeyim diyorum. Öyle senin bir lafın var ya, akışına bırakmak lazım. Ben de öyle yapıyorum bu aralar. Akışına bırakıyorum her şeyi.
Efendim? Alo. Alo.
Kim o?
Gizli numara.
Zeynep, ben kalkıyorum anneciğim artık.
Tamam anneciğim.
Sen Melis'lere mi gidiyorsun?
Hı hı. Ben ararım seni akşam.
Tamam. Dikkat et kendine.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Mis gibi güzel çorbamızla.
Ah, kızım sağ ol bir tane. Şu yastığa koyayım.
Dur. Ben baktıracağım tadına.
Tamam. Sık limonu iyice. Karıştır, karıştır, karıştır.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok sıcak ama. Sıcaktı değil mi?
Yandım. <laughs> Ay, çok güzel olmuş.
Süper.
Kapa. Bak bakalım.
Hoş geldin.
Selam.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hocam dedim ama.
Nasıl istiyorsan öyle de. Gelsene.
Çok iyi gördüm sizi.
İyiyim.
Burada olacağını tahmin etmiştim.
Antrenmanım olduğunu söylemiştim.
Doğru.
Sen neden hala eve gitmedin?
Ne bileyim, canım istemedi. Kantine falan gittim. Sonra bilgisayar odasına geçtim. Sevinmedin değil mi beni gördüğüne? Bak ne yapalım. Ee, ben seni bekleyeyim. Antrenmandan sonra yemek yemeye gidelim.
Bence sen beni bekleme çünkü ben direkt eve gideceğim.
Ya ne oldu sana? Niye böyle yapıyorsun? Ne güzel düzelmişti aramız. Görüşüyorduk, buluşuyorduk. Ne oldu birdenbire? Aynı okuldayız diye mi?
Yok canım, ne alakası var?
Zeynep görür diye mi?
Tabii ki de hayır.
E ne o zaman?
Begüm, benim çalışmam lazım ya. Sonra konuşuruz. İşte bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.